Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Abdülkadir. Bugün sizlere KineMaster'da
Nasıl ses değiştirebilirsiniz?
ses efektleri yapabilirsiniz, bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada ben hemen bir proje açtım ve altına bir ses ekledim. Bu sesi arkadaşlar şimdi normal şekilde bir dinliyoruz. Hemen aşağıdan videoya like atmayı, ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi bu sese nasıl efekt verebiliriz bunu göstereceğim. Sesimizin üstüne tıkladığımızda burada ses değiştirici diye bir seçeneğimiz bulunuyor. Burada birçok ses efektimiz var. Tümünü deneyebilirsiniz. Siz mesela en çok kullanılanlardan biri.
Hemen aşağıdan videoya like atmayı, ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutma.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde sese efekt uygulayabiliyorsunuz. Aynı şekilde burada koro var mesela. Hemen aşağıdan videoya like atmayı, ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutma. Ve arkadaşlar burada birçok daha ses efektimiz var. Mesela şöyle şunları deneyelim. Hemen aşağıdan videoya like atmayı, ayrıca
Hemen aşağıdan videoya like atmayı, ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutma.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok ses efektini tek tıkla uygulayabiliyorsunuz. Ve gayet de güzel sonuçlar elde ettiğinizi söyleyebilirim. Eğer ki bu tarz videoların gelmesini daha çok istiyorsanız aşağıdan video like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma hala abone değilsen aşağıdan kanalıma abone olup yanındaki zil butonunu aktifleştirmeyi unutma. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.